Süper Lig'e döndüğümüzde M H K yeni Süper Lig hakem kadrosunu açıkladı. Yaşar Kemal Uğurlu, Erkan Özdamar, Sarper Barış Saka, Yasin Kol ve Yiğit Aslan bir alt klasmana düşürüldü. Bir şey söylemek ister misin bu konuyla ilgili?
Yani sadece suçlu bunlar değil bana göre. M H K yine bildiğini okuyor. Futbol Federasyonu Başkanı'ndan ses yok. Herhalde uykuda veya e, şey alıyor, e, ne derler, uyutucu hap alıyor. Hiçbir şeyi dinlemiyor veya e, federasyonla ilgili konuşmak istemiyor. Ya bu kaçamak dövüştür. Hala koltuğa yapışmış duruyor. Ya delikanlı ol da çık da Türkiye'yi rahatlat kardeşim. Bir istifa et kardeşim. Bu futbolun halini görmüyorsun. Beni bile tanımıyorsun ya. Allah'ını seversen. Ne işin var o koltukta? Neyin peşindesin? Gelmişsin, yaşın kemale ermiş. Bak Futbol Federasyonu da oldun. Hem de ByLock'un olduğu halde oldun. Şanslısın. Bırak yeter artık, insanlar seni sevmiyor. Sevimsizleşiyorsun. Vallahi yeter başkan ya. Senin buna ihtiyacın yok. Sen git fabrikanın başında otur. Keyfini yap. Artık Türkiye'de seni tanıyor. Reklamın da iyi. Daha ne olsun, istediğin yere istediğin zaman ulaşabiliyorsun. Ama artık futboldan kop. Mehmet Büyükekşi kop kop. Sana göre değil kardeşim. Yeter Mehmet Büyükekşi. Yeter. Çok ekşisin, çok. Sevimsizsin. Bunu da kabul et. Allah yolunu açık etsin ama futboldan uzak dur lütfen. Ama lütfen. Neyse.
Evet.
M H K'de onun bir parçası. Yani diğerleri bunlardan çok daha mı iyi? Yok, asla değil. Ya var okuyamayan, futbolu kitaptan yöneten, kitaba göre e, yorumlayan bir hakemler topluluğumuz var. Babadan çocuğa devam eden bir düşünce var, dünya var e, Türk e, hakemlerinde. Eğer torpilin yoksa hiçbir yere çıkamazsın. Baban hakem olmamışsa büyük hakem olamazsın. Nihayet her şey ortada. Onlar empati yapıyorlar, sempati yapamıyorlar. Yücel, onların için hobi bu. Bizim için, biz futbolcular için iş bu.
Kral artık hobilikten çıktı kral.
Hobi ligden çıkmış.
Eskiden de hobi. Kral şu anda hobi değil kral. Çok iyi paralar kazanılıyor. yüz bin liraların.
Çok iyi paralar alıyorlar Yücel ama ikinci bir işleri de var Yücel'im. O anlamda diyorum.
Tabii tabii.
İkinci bir işleri de var.
Eskiden birinci işleriydi. Eskiden birinci işleriydi. Kendi işleri. Şimdi ikinci işleri oldu kendi işleri. Çünkü Süper Lig hakemleri için konuşuyorsak yüz bin liranın üzerinde büyük rakamlar kazanıyorlar aylık. Şimdi bu para kazansınlar doğrudur ama onlar da futbolculara nasıl deniliyorsa ki haklarını versin, hakemler de hakkını versin.
Versin ya. Keşke versin. Ama beceremiyorlar vermeyi Yücel'im.